Kazakistan'da Milli Kurultay çalışmaları başladı. iki bin yirmi ikiden bu yana dördüncüsü düzenlenen kurultay, Cumhurbaşkanı Tokayev'in başkanlığında icra edildi. Kurultayda ülkenin sosyal ve ekonomik sorunlarından eğitime kadar geniş yelpazedeki güncel konulara çözüm yolları aranıyor. Kurultaya Cumhurbaşkanı Tokayev'in yanı sıra Parlamento Meclisi ve Senato başkanları, hükümet üyeleri, milletvekilleri, bilim insanları, sanatçılar, toplumda sözü dinlenen kişiler katılıyor. Sivil toplum, kültür, sanat, maneviyat, eğitim ve bilim, sosyal ve ekonomik kalkınma temalı oturumların gerçekleştirildiği kurultayın dün başlayan ilk gününde güncel sorunların çözümüne ilişkin yüz yirmi önerinin gündeme getirildiği bildirildi. İlk Milli Kurultay iki bin yirmi ikide Ulutau'da, ikinci kurultay iki bin yirmi üçte Türkistan şehrinde ve bir önceki kurultayda Atırau'da yapılmıştı. Milli kurultaylarda güncel sorunların çözümüne ilişkin yaklaşık üç yüz öneri sunuldu. Bu öneriler sayesinde kadın hakları, çocukların güvenliği, kumar bağımlılığı ve uyuşturucu kaçakçılığı, elektronik sigaraların ithalatı, üretimi, satışı ve dağıtımının yasaklanması gibi konular çözüme kavuşturuldu.